Amasya'nın tarihi Milattan Önce 30. yüzyıla kadar uzanır. Şehir, antik çağlarda Amaseia adıyla biliniyordu. Amaseia o dönemde önemli bir ticaret ve kültür merkeziydi. Hititler, Persler, Romalılar ve Bizanslılar gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapan Amasya, zaman içinde Amasya adını aldı. Amasya sadece tarihiyle değil, aynı zamanda doğal güzellikleri ve kültürel mirasıyla da ünlüdür. Kral Kaya Mezarları, şehrin simgelerinden biridir ve Pontus Krallığı döneminden kalma eşsiz eserlerdir. Hazeranlar Konağı'nı ziyaret edebilir, Sabuncuoğlu Tıp ve Tarih Müzesi'nde tarihe tanıklık edebilirsiniz. Amasya mutfağı ise özellikle Amasya çöreği, baklalı yaprak sarması, Amasya elması, Amasya bamyası ve Amasya keşkeğiyle damaklarda unutulmaz tatlar bırakır. Amasya'da gezerken hem tarihin izlerini sürebilir hem de doğal güzelliklerin tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca Amasya Arkeoloji Müzesi'nde antik döneme ait eserleri görebilir, Şehzadeler Müzesi'nde Osmanlı dönemine ait eserleri inceleyebilir ve Bimarhane Müzesi'nde tıp tarihine yolculuk yapabilirsiniz. Amasya aynı zamanda Yeşilırmak Nehri'nin kıyısında kurulmuş bir şehirdir ve bu nedenle şehirde nehir turizmi oldukça gelişmiştir. Amasya'da ayrıca Aynalı Mağara'yı ziyaret edebilir, Ferhat Su Kanalı'nı gezebilir ve Yalıboyu evlerinde şehrin geleneksel mimarisini keşfedebilirsiniz. Amasya, aynı zamanda Türkiye'nin önemli elma üretim merkezlerinden biridir ve bu nedenle şehirde elma festivalleri ve pazarları da bulunmaktadır.